Herkese merhaba. Bugün sizlere KOSGEB Nitelikli Eleman Desteği'nden bahsedeceğiz. Bugün Selçuk bizlerle olacak. Hemen sorularımıza geçmek istiyorum. KOSGEB Nitelikli Eleman Desteği nedir ve programın amacı nedir?
Tabii. Nitelikli eleman desteğine geçmeden önce işletme geliştirme destek programı içerisinde olan bir genel destek olduğunu belirtmem gerekiyor. Nitelikli eleman desteğinin üst limiti 50.000 TL firmalarımız için. Fakat bu limit eğer Teknopark'ta ise firmamız Ar-Ge ya da tasarım merkezi ise 75.000 TL'ye kadar çıkıyor. Destek oranımız %60'tır. Fakat eğer işe girecek kişi şehit, gazi yakınıysa, kadınsa bu oran %60'dan %80'e kadar çıkabiliyor.
Destekten yararlanma koşulları nelerdir? Firmalarımız yararlanmak için hangi şartları sağlaması gerekiyor? Bunlardan biraz bahsederseniz.
Tabii. En önemli şart işletmede personel işletmede daha önce çalışmamış olması gerekiyor. Ya da son 12 ayda o işletmede bulunmamış olması gerekiyor. Bu sadece işletmede olması ile ilgili değil. Aynı zamanda eğer firma sahibinin başka bir firması varsa ve bu firmalar arasında organik bağ varsa orada da çalışmıyor olması önemli. Daha önce stajyer olarak da çalışıyorsa yine kabul edilmiyor. Bunu da tekrar hatırlatmak isterim. Onun dışında personelin Türk olması da çok önemli. Yabancı personel desteklenmiyor. Onun dışında en az üniversite mezunu olması lazım. Bu 2 yıllık da olabilir. Bunda herhangi bir problem yok.
Destek tutarlarından biraz bahsetmenizi isteyeceğiz.
Tabii. Destek tutarı daha önce de dediğim gibi normal firmalarımız için 50.000 TL iken diğer firmalarımız için, yani Ar-Ge tasarım merkezi olan firmalarımız veya Teknopark'ta olan firmalarımız için üst limiti 75.000 TL olduğunu söylemek isterim. Destek oranımız tekrar bahsedecek olursam %60. Fakat bu giren kişi eğer kadınsa, şehit gazi yakınıysa veya yeni mezunsa bu %60 oranına %20'lik oran daha ekleniyor, %80 oranında destekleniyor.
Teşekkür ederiz. Selçuk Bey destek tutarı ve destek oranına değinmişken aslında bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Destek türü ve destek oranı sürekli dönem dönem değişmekte. Bu değişen oran ve tutarlara nereden ulaşabiliriz? Bunlardan da biraz bahsedip hatırlatma yapabilirseniz.
Tabii. Bu destek oranlarına zaten bakanlık karar veriyor. Destek oranlarına değişikliğiyle ilgili eğer hizmet verdiğimiz, danışmanlık verdiğimiz bir firma ise biz zaten sürekli firmalarımızı hem projeler hem destekler hem de bunların tutarları değiştiği zaman sık sık bilgilendiriyoruz. Eğer hizmet veya danışmanlık vermediğimiz firmaların ise nasıl yapabilir? KOSGEB'de İşletme Geliştirme Destek Programı sekmesine girip orada destek tutarları ve oranları kısmı var. Oradan girip güncel olarak takip edebilirler.
Teşekkür ederiz. Selçuk Bey de hatırlatmışken biz de söyleyelim hemen. Destek türü ve destek oranı gibi detayları web sitemizde dönem dönem güncellemelerini yapıyoruz. Aynı zamanda desteklerin açılması, çağrıların açılması kapsamında da hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de bülten olarak hatırlatmalarımızı firmalarımız için yapıyoruz. Web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Başvuru nasıl yapılır? Başvuru sürecinde biz nasıl bir destek sağlıyoruz firmalara? Biraz da bundan bahsetmenizi isteyeceğiz.
Tabii firmalarımız zaten tüm süreçlerini biz hakim oluyoruz ve tüm süreçleri biz yürütüyoruz. Bu programa, bu desteğe başvurabilmek için ilk önce tabii ki en önemlisi KBS dediğimiz KOSGEB Bilgi Sistemi'ne üye olmak gerekiyor. Bu üyelik işlemlerini biz gerçekleştiriyoruz zaten. Bunun dışında İşletme Geliştirme Destek Programı'na başvuru yapmamız gerekiyor. İşletme Geliştirme Destek Programı'nın başvuru yaptıktan sonra KOSGEB uzmanına bir onay gidiyor. O onayı verdikten sonra bir tarih oluşuyor. O tarihten sonra zaten personelin girmiş olması gerekliliğini de tekrar hatırlatmak istiyorum. O sayfa açıldıktan sonra gerekli bütün başvuru süreçlerini, ödeme taleplerini biz takip ediyoruz. Zaten personel uygun mu değil mi onun da detaylarına bizler bakıyoruz. Daha sonra firmamız için başvuru yapıyoruz. Yani firmamızdan aslında istediğimiz tek şey girecek olan personelin işe giriş bildirgesi ve mezuniyet belgesi. Onun dışında herhangi bir bilgi talep etmiyoruz. Firmalarımızın sorularını da detaylı olarak cevaplandırıyoruz zaten. Burada dediğim gibi farklı ayrıntılar olabiliyor. Firmalarımıza o yüzden tüm süreçlerle ilgili bize bilgi vermesini istiyoruz. Çünkü ufak nüanslar dediğimiz şeyler bütün ödeme tutarlarından tutun ödemeyi alıp alamamaya kadar gidebiliyor. O yüzden firmalarımıza en büyük ricamız bu oluyor. Hani daha fazla detaya girmek istemiyorum. Bunun konuyla ilgili eğer detaylı bilgi almak isterlerse bizlere ulaşabilirler her zaman.
Biz de Selçuk'a teşekkür ederiz. Aynı zamanda dediğimiz gibi hem KOSGEB hem tubitak, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı desteklerine dair detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir ve bize ulaşabilirsiniz.